Herkese merhaba. Bugün Yamaha X-Max'lerde amasör ayarları ile ilgili konuşacağız. X-Max'lerin biliyorsunuz sert amasörü meşhurdur. Biz hangi seviyede kullanıyoruz onu göstereceğim. Ee, biz en altın, şu an görüyorsunuz umarım, en altın bir üstünde kullanıyoruz. Arkadaşımızınkinde de bakalım. Aynı durum var. Bizim kilolarımız yetmiş sekiz seksen arası kilolarımız. İkinci kademede boy olarak baktığımızda da bir yetmiş sekiz bir seksenin anca yetişebileceği bir, e, sele yüksekliğine ulaştığını söyleyebilirim. E, sele yüksekliği aslında biraz alçak ama koltuk geniş olduğu için ayaklarınız yere biraz daha zor basıyor. Yani bir ikinci kademe bir yetmiş sekiz bir seksen boylarındaki kişiler için, e, kabul edilebilir bir seviye diyebilirim. Alta aldığımız zaman biraz motor fazla alçalıyor. Bildiğiniz P C X gibi alçak bir motor haline geliyor. Yumuşuyor ama bu sefer altını çarpma riski de artıyor. Ee, biz en altın bir üstünde kullanıyoruz. Ee, bizim için ideal bir sürüş deneyimi sunuyor. doksan kilo olan bir arkadaşımız var. O onun bir üstünde. Yani, e, üçüncü kademede kullanıyor. Şimdi hem yükseklik ayarı yapmak isteyenler, hani benim boyum kısa veya benim boyum uzun, e, veya benim kilomla, e, uyumlu olsun istiyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. E, ne kadar yumuşatırsanız aslında motorun bu kadar indiğini söyleyebilirim. O yüzden, e, kilonuza ve boyunuza göre de buradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz ama artçılık kullanıyorsanız bir tık fazlasını, e, daha sertleştirmek gerektiğini söyleyebilirim. Siz hangi seviyede kullanıyorsunuz ve memnun musunuz? Yorumlarda duymak isteriz.